E-değerlendirme araçları ve uygulama stratejileri. E-değerlendirme araçları, öğrenme süreçlerinin değerlendirilmesinde kullanılan dijital teknolojileri ve yazılım çözümlerini kapsamaktadır. Bu araçlar, farklı değerlendirme ihtiyaçlarına yönelik çeşitli özellikler ve fonksiyonlar sunmaktadır. Değerlendirme stratejilerinin dijital ortamda etkili bir şekilde uygulanması, uygun araç seçimi ve kullanım yöntemlerine bağlıdır. Çevrim içi sınav sistemleri, e-değerlendirme araçlarının temel bileşenlerinden biridir. Bu sistemler, sınav hazırlama, uygulama ve değerlendirme süreçlerini otomatikleştirmektedir. Soru türü, çeşitliliği, zamanlama kontrolleri ve otomatik puanlama özellikleri, değerlendirme süreçlerinin verimliliğini artırmaktadır. Performans değerlendirme araçları, öğrencilerin beceri ve yetkinliklerinin ölçülmesini sağlamaktadır. Portfolyo sistemleri, proje değerlendirme platformları ve simülasyon araçları performansa dayalı değerlendirmeleri desteklemektedir. Bu araçlar, gerçek dünya senaryolarına dayalı değerlendirme imkanları sunmaktadır. Akran değerlendirme ve öz değerlendirme araçları, öğrencilerin değerlendirme sürecine aktif katılımını sağlamaktadır. Rubrik tabanlı değerlendirme sistemleri, geri bildirim araçları ve yorum modülleri, yapılandırılmış değerlendirme süreçlerini desteklemektedir. Bu araçlar, öğrencilerin eleştirel düşünme ve değerlendirme becerilerini geliştirmektedir. Analitik ve raporlama araçları, değerlendirme verilerinin analiz edilmesini ve yorumlanmasını sağlamaktadır. Soru analizi, başarı istatistikleri ve ilerleme raporları öğrenme süreçlerinin izlenmesini ve iyileştirilmesini desteklemektedir. Veri görselleştirme araçları, analiz sonuçlarının etkili bir şekilde sunulmasını sağlamaktadır. Mobil değerlendirme araçları, zaman ve mekan bağımsız değerlendirme imkanları sunmaktadır. Mobil uygulama platformları, anlık değerlendirme araçları ve çevrim dışı çalışma özellikleri, esnek değerlendirme senaryolarını desteklemektedir. Bu araçlar, öğrencilerin kendi hızlarında ilerlemelerini sağlamaktadır. Örnekler ve uygulamalar. İstanbul'daki bir fen lisesinin matematik bölümünde uygulanan adaptif değerlendirme sistemi, e-değerlendirme araçlarının yenilikçi kullanımına örnek teşkil etmektedir. Bölüm, öğrencilerin matematik yeterliliklerini ölçmek için yapay zeka destekli bir platform geliştirmiştir. Sistem, her öğrencinin performansına göre soru zorluğunu otomatik olarak ayarlamaktadır. Örneğin türev konusunda bir öğrenci basit problemleri çözerken %90 başarı gösterdiğinde sistem otomatik olarak daha karmaşık uygulamalara geçmektedir. Öğrenci zorlandığında ise temel kavramları pekiştirici sorulara yönlendirilmektedir.
Platform ayrıca her soru için detaylı çözüm videoları ve alternatif çözüm yöntemleri sunmaktadır. Bu yaklaşım sayesinde öğrencilerin bireysel öğrenme hızlarına uygun değerlendirme yapılmış, sınıf genelinde matematik başarısı %45 artmıştır. Ankara'daki bir meslek yüksekokulu'nun bilgisayar programcılığı bölümünde kullanılan otomatik kod değerlendirme platformu, performans değerlendirmesinde yenilikçi bir yaklaşım sergilemektedir. Platform, öğrencilerin yazdığı kodları gerçek zamanlı olarak analiz etmekte, kod kalitesi, algoritma verimliliği ve güvenlik açıkları gibi kriterlere göre değerlendirme yapmaktadır. Örneğin, bir veri yapıları projesinde öğrenciler Binary Search Tree implementasyonu yaparken, sistem otomatik olarak zaman karmaşıklığını ölçmekte, bellek kullanımını analiz etmekte ve olası hata senaryolarını test etmektedir. Her öğrenci için detaylı performans raporu oluşturulmakta, yaygın hatalara karşı özelleştirilmiş geri bildirimler sunulmaktadır. Bu sistem sayesinde öğrencilerin kod yazma becerileri %60 gelişmiş, işe yerleşme oranları %40 artmıştır. İzmir'deki bir eğitim fakültesinde uygulanan çok boyutlu öğretmen adayı değerlendirme sistemi, portfolyo değerlendirmesinin kapsamlı bir örneğini sunmaktadır. Sistem, öğretmen adaylarının staj sürecindeki performanslarını, ders planlarını, öğretim materyallerini ve yansıtıcı günlüklerini dijital portfolyo formatında toplamaktadır. Her aday, kendi profesyonel gelişim sürecini dokümante ederken mentor öğretmenler ve fakülte danışmanları rubrik tabanlı değerlendirmeler yapmaktadır. Örneğin, bir matematik öğretmeni adayının ders anlatım videoları yapay zeka destekli analiz araçlarıyla incelenmekte, sınıf yönetimi, öğrenci etkileşimi ve konu hakimiyeti gibi boyutlarda otomatik değerlendirmeler yapılmaktadır. Bu sistem, öğretmen adaylarının mesleki gelişimlerinde %50'lik bir iyileşme sağlamış, işe alım süreçlerinde portfolyolarını etkili bir şekilde kullanmalarına olanak tanımıştır. Bir vakıf üniversitesinin tıp fakültesinde kullanılan klinik beceri değerlendirme platformu, simülasyon tabanlı değerlendirmenin etkili bir uygulamasını göstermektedir. Platform, öğrencilerin hasta muayene, tanı koyma ve tedavi planlama becerilerini sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik teknolojileriyle değerlendirmektedir. Örneğin, acil servis rotasyonunda bir öğrenci, çoklu travma vakasını sanal ortamda yönetirken, sistem öğrencinin karar verme sürecini, müdahale hızını ve protokollere uyumunu ölçmektedir. Her senaryo sonrasında detaylı geri bildirim raporu oluşturulmakta, kritik kararların analizi yapılmaktadır. Bu değerlendirme sistemi, öğrencilerin klinik karar verme becerilerinde %55'lik bir gelişme sağlamış, hasta güvenliği farkındalığını artırmıştır. Özet, E-değerlendirme araçları, öğrenme süreçlerinin değerlendirilmesinde çeşitli çözümler sunmaktadır.
Çevrimiçi sınav sistemleri, performans değerlendirme araçları ve analitik platformlar değerlendirme süreçlerinin etkililiğini artırmaktadır. Mobil değerlendirme araçları, esnek ve erişilebilir değerlendirme imkanları sağlamaktadır. Düşündürücü sorular. 1. E-değerlendirme araçları, farklı öğrenme stillerine ve ihtiyaçlara nasıl uyarlanabilir? 2. Analitik ve raporlama araçları, öğretim süreçlerinin iyileştirilmesinde nasıl daha etkili kullanılabilir? 3. Mobil değerlendirme araçları, değerlendirme süreçlerini nasıl dönüştürmektedir?